Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersimizde elektrikli araçlar ünitemizin 3. bölümünü işleyeceğiz. 3. bölümümüzün ismi elektriğin güvenli kullanımı. Elektriğin güvenli kullanımı adlı bölümümüzün ilk konu başlığı ise elektrik çarpmasına dikkat edelim. Konu başlığımız bu. Konumuza bir internet haberi ile başlıyoruz. Edinilen bilgiye göre Rize'de bir inşaat firmasında çalışan inşaat işçisi elektrik çarpması sonucu ağır yaralandı. Olayı gören diğer işçiler hemen 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine sevk edilen 112 acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından işçi ambulansla Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Evet, gördüğünüz gibi haberi veren internet sitesinin adı da düzenlenmiş, burada verilmiş. Evet, elektrik her ne kadar yararlı olsa da, hayatımızı kolaylaştırsa da tehlikeli, değil mi? Yukarıdaki gibi elektrik çarpması ile ilgili haberlerle zaman zaman karşılaşmışızdır. Bu tür haberler elektriği güvenli kullanmamız gerektiğini ortaya koymaktadır. Elektrikli aletlerin birçoğunda kullandığımız şehir elektriğinin çok güçlü bir elektrik kaynağı olduğunu biliyoruz. Şehir elektriğine maruz kaldığımızda can kaybına kadar varabilen sağlık problemleri oluşabilir. Bu nedenle şehir elektriğini dikkatli kullanmalıyız. Hayatımızda önemli bir yeri olan elektriği kullanırken dikkatli olmalıyız. Aksi takdirde çeşitli tehlikelerle karşılaşabiliriz. Evde, okulda, sokakta ve benzerlerinde elektriğin kullanıldığı her yerde gerekli güvenlik önlemlerini almalıyız. Bu önlemleri almadığımızda elektrik çarpma tehlikesi ile karşı karşıya kalabiliriz. Hayatımızı kolaylaştıran elektrik güvenli kullanılmadığı zaman tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Elektrikli araçların yanlış kullanımı ve dikkatsizlik sonucunda elektrik çarpması, yangın, yaralanma, can kaybı, arıza ve benzeri birçok sorun yaşanabilir. Elektrik çarpması vücudun elektriğin etkisi altında kalmasıdır. Elektrik çarpmasına uğrayan kişinin vücudunda ciddi yanıklar oluşabilir. Hatta elektrik çarpması kişinin hayatını kaybetmesine de neden olabilir. Peki hangi durumlarda elektrik tehlikeli olabilir? Elektrik tehlikelidir isimli etkinliği yaparak bu soruyu cevaplayalım.
Evet, araştıralım, öğrenelim bölümünde elektrik tehlikelidir adlı etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin amacına bakalım. Elektriği güvenli kullanmayı kavramak. Amacımız bu. İzlenen yol, elektriğin can ve mal güvenliği bakımından tehlikelere sebep olmaması için nelere dikkat edilmesi gerektiğini araştıralım. Evet, bu araştırma sonuçlarını ben şimdi sizlerle paylaşacağım. Elektrikli aletlerin tamirini kendimiz yapmamalı, uzman kişilere yaptırmalıyız. Evet, elektriğin güvenli kullanımı ile ilgili alınabilecek tedbirlerden birisi bu. Elektrik ve su bir arada çok tehlikelidir. Elektrikli araçları sudan uzak tutmalıyız. Islak elle elektrikli aletleri kullanmamalıyız. Ya da ıslak zeminlerde elektrikli aletleri kullanmamalıyız. Kırık prizler elektrik çarpmalarına ve çok ciddi sağlık problemlerine sebep olur. Ayrıca bozulmuş ve yıpranmış kablolarda elektrik çarpmalarına ve çok ciddi sağlık problemlerine sebep olabilir. Elektrik kablolarının üzerine kablolarının ezilmesine sebep olacak eşyalar koymamalıyız. Elektrikli aletlerin üzerine yangına sebebiyet verecek eşyaları koymamalıyız. Örneğin elektrikli sobanın üzerine herhangi bir örtü sermemeliyiz. Elektrik prizlerine birden çok fiş takmamalıyız. Bu da yangına sebep olabilir. Elektrikli aletleri kablolarının yanmasına sebebiyet verecek eşyaların yakınından geçirmemeliyiz. Fırın gibi. Ampuller zaman geçtikçe ısınır. Ampul üzerine konulan eşyalar yangına sebebiyet verebilir. Prizlere sokulmuş aletler elektrik çarpmalarına ve çok ciddi sağlık problemlerine sebep olur. O yüzden prizlere sivri cisimler sokmamalıyız. Elektrikli aletleri kablolarından çekmemeliyiz. Çekersek o kablo kopabilir. O elektrik bize temas ettiği zaman, kablo bize temas ettiği zaman elektrik çarpmasıyla karşılaşabiliriz. O yüzden kablosundan değil, prizinden, bir elimizde prizinden, bir elimizde de fişinden tutarak çekmeliyiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu elektrik tehlikelidir adlı etkinliğimizin sonuçlarını, araştırma sonuçlarını ben sizle paylaştım. Şimdi 3. bölümümüzün ikinci konu başlığı olan elektriği nasıl güvenli kullanabiliriz adlı konu anlatımını birlikte işleyeceğiz. Elektriği güvenli kullanma ile ilgili kitabımızda verilen bilgileri birlikte İnceleyeceğiz. Elektriğin can ve mal güvenliğimiz bakımından güvenli kullanımı için yapmamız gereken davranış ve uygulamalardan bazıları şunlardır. İlk kez kullanılacak olan elektrikli bir aracın kullanım kılavuzunu okumalı ve nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Kullanım kılavuzunda verilen bilgi yeterince anlaşılmıyorsa büyüklerimiz yetkili servise başvurmalıdır. Elektrikli aracın hatalı kullanılması arızalanmasına, elektrik kaynaklı yangına, hatta elektrik çarpmasına neden olabilir. Öncelikle ne yapacağız? Elektrikli araç gerecin kullanım kılavuzunu inceleyeceğiz. Kullanım talimatına uygun kullanacağız. Yerli üretim elektrikli araçları satın alırken araçların TSE damgası olup olmadığına dikkat etmeliyiz. TSE, Türk Standartları Enstitüsü'nün adının kısaltılarak yazılmış biçimidir. Bakın sembolü şöyle. Resimde gördüğünüz gibi. Türk Standartları Enstitüsü'nden bir görüntü aynı zamanda. TSE damgası bu sembolü taşıyan araçların standartlara uygun olduğunu, yani güvenli olduğunu, kontrollerden geçirildiğini, denetlendiğini gösterir. Ya da araç satın alırken TSE damgası sahip araçları tercih etmeliyiz. Ellerimiz ıslakken elektrikli araç gereçleri açıp kapatmamalıyız. Araç çalışır durumdayken ona dokunmamalıyız. Çünkü su elektriği çok kolay bir şekilde geçirilmesine, iletilmesine neden olur. Bu da bizi elektriğe maruz kalmamıza yol açar. Elektrikli araç gereçleri ıslak ortamlarda kullanmamalıyız. Saçımızı banyoda kurutma makinesiyle kurutuyorsak zeminin ıslak olmadığından emin olmalıyız. Yani ıslak zeminlerde saç kurutma makinesini ya da elektrikli araç gereçleri kullanmamalıyız. Elektrikli bir araç gereci çalıştırabilmemiz için önce aracın fişini prize takmamız gerekir. Prizler şehir elektriğinin elektrikli araç gereçlere aktarıldığı yerdir. Elektrikli aracın fişini prize takmadan önce açma kapama düğmesinin kapalı durumda olduğundan emin olmalıyız. Aracın çalıştırılıp kapatılmasını bu düğmeden kontrol etmeliyiz. Aracı direkt fişine takarak çalıştırmak doğru değil. Taktıktan sonra açma kapama düğmesinden açıp kapatmalıyız.
Elektrikli araç gereçleri kullanmadığımız zaman aracın fişini prizden çıkarmalıyız. Prizde unutulan elektrikli araç gereçler yangına neden olabilir. Haberlerde duyarsınız. Elektrik kontağından çıkan kıvılcım evde yangına neden oldu diye. İşte bunlar hep kullanılmayan araç gereçlerin fişlerinin prizde takılı unutulması nedeniyle oluyor. Fişi prizden çıkarırken bir elimizle prizi tutmalı, diğer elimizle fişi çekmeliyiz. Özellikle küçük çocukların güvenliği için evlerimizde kapaklı prizler kullanmalıyız. Prizlere metal cisimler sokmamalıyız. Aksi takdirde elektrik çarpabilir. Elektrikli araç gereçleri kullanmamız gerektiğinde bir büyüğümüzden ya da bir büyükten yardım istemeliyiz. Yıpranmış kablo, fiş ve prizler elektrik çarpmasına ve yangına yol açabilir. Bu nedenle yıpranmış kablo, fiş ve prizleri kesinlikle kullanmamalıyız. Elektrik iletim hatlarının yakınında oyun oynamamalı, uçurtma uçurmamalıyız. Çünkü uçurtmamız elektrik tellerine takılabilir. Bunun sonucunda elektrik çarpabilir. Elektrikli araç gereçler bozulduğunda araç gereçlerin tamiri bu konuda uzman kişiler tarafından yapılmalıdır. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmamalıyız. Çünkü aynı anda fazla sayıda takılan fişler yangın çıkmasına neden olabilir. Ekmek kızartma makinesinin içinde sıkışan ekmek dilimlerini çatal, bıçak gibi nesnelerle çıkarmaya çalışmamalıyız. Bu davranış aracın arızalanmasına ve elektrik çarpmasına neden olabilir. Mesela fotokopi makinesinde ya da yazıcı içerisinde sıkışan kağıdı çıkarmak için de yine arkadaşlar o aletin, fotokopi makinesinin ya da yazıcının fişini prizden çıkarıp öyle o sıkışan kağıdı o şekilde çıkarmalıyız. Yani cihaz enerji alıyorken, şehir elektriğine bağlı iken cihazın içine elimizi soktuğumuzda ya da herhangi bir cımbızı, metal bir şeyi soktuğumuzda o elektrik metalden bize geçecek ve elektrik çarpmasıyla ya da cihazın patlamasıyla, arızalanmasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu nedenle ekmek kızartma makinesi gibi, fotokopi makinesi gibi, yazıcı gibi cihazlara eğer müdahale etmemiz gerekiyorsa fişlerini prizden çıkardıktan sonra müdahale etmeliyiz.
Elektrikli araç gereçlerin kablolarını dağınık şekilde ve ortalıkta bırakmamalıyız. Çünkü yürürken ayağımız kablolara takılabilir ya da evcil hayvanlar kabloları ısırabilir. Elektrik kablolarını ezilmemesi için kabloların halı ya da herhangi bir eşyanın altından geçmemesine dikkat etmeliyiz. Ezilen, yıpranmış açık kablolar elektrik çarpması ve yangınlara neden olabilir. Bunlar hepsi yanlış davranıştır. Köpeğin kabloyu ısırması, işte böyle açıkta bırakırsak ev hayvanları o kabloları ısırırlar ve zarar verirler. Halının altından geçirilen kablolar yine bakın tehlikeli. Yağmurlu havalarda elektrik direkleri elektrik iletim hatlarına ve elektrik iletim hatlarına yaklaşmamalıyız. Islak ortamlar elektriğin iletimini kolaylaştırır. Fırtınalı ve yağmurlu havalarda kopan elektrik telleri su birikintisine düşebilir. Tele dokunulmasa bile su birikintilerine temas etmek elektrik çarpmasına neden olabilir. Herhangi bir sebeple kopmuş elektrik kablolarına yaklaşmak çok tehlikelidir. Böyle bir durumla karşılaştığımızda oradan hemen uzaklaşarak büyüklerimize bu durumu haber vermeliyiz. Elektrik çarpan kişilere doğrudan müdahale etmemeliyiz. Çünkü elektrik çarpan kişiye doğrudan temas etmek bize de elektrik çarpmasına neden olabilir. Evet, elektrik çarpmasından korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? Konumuzu bu şekilde tamamladık. Şimdi öğrendiklerimizi bir başlık altında bu şekilde cevaplayarak toparlayacağız. Elektrik çarpmasından korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? Ellerimiz ıslakken prizlere dokunmamalıyız. Açık uçlu kablolara dokunmamalıyız. Elektrik akımını iletmeyen kuru bir zemin üzerinde olmalıyız. Elektrikle uğraşırken mutlaka kalın lastik tabanlı ayakkabı giymeliyiz. Prizleri ve kabloları sıklıkla kontrol ettirmeliyiz. Prizlere emniyet kapağı takmalıyız. Özellikle evde küçük çocuklar varsa emniyet kapağı takmak oldukça güvenlidir. Banyoda saç kurutma makinesi kullanmamalıyız. Sigortayı kapatmadan elektrik ile ilgili herhangi bir işlem yapmamalıyız. Uzun süre evde olmayacaksak sigortaları kapatmalıyız. Elektrikli ev aletlerini kullanmadan önce mutlaka kullanım kılavuzunu okumalıyız. Evet, şimdi konumuzla ilgili değerlendirme çalışmalarını yapalım.
Aşağıda verilen görselleri inceleyiniz. Bu görsellerdeki yanlış davranışları belirleyiniz. Görsellerin altına doğru davranışın ne olması gerektiğini yazınız demiş. Baktığımızda burada çocuğun prize sivri bir şey sokması tehlikeli. Bu yanlış. Prizlere metal cisimler sokmamalıyız. Burada kızın elektrikli süpürgenin fişini asılarak prizden çıkarmaya çalışması yanlış. Fişi prizden çıkarırken bir elimizle prizi tutmalı, bir elimizle fişi çekmeliyiz. Burada yanlış yapılan kablosu yıpranmış elektrikli sobanın kullanılması yanlış. Yıpranmış kablo ve prizleri kullanmamalıyız. Doğrusu bu. Burada yapılan yanlış, banyoda ıslak zeminlerde bakın saç kurutma makinesi kullanılması yanlış. Islak zeminlerde elektrikli cihazlar kullanılmamalı. Burada yapılan yanlış, çocukların elektrik iletim hatlarına yakın yerde oyun oynamaları. Çocukların elektrik iletim hattının yakınında oynamaları yanlış. Elektrik iletim hatlarının yakınında oynamamalıyız. Bu resimdeki yanlış ise çoklu prize aynı anda fişin takılması ve kabloların dağınık olması yanlış. Aynı anda prize fazla fiş takmamalıyız. Kabloları dağınık bırakmamalıyız. Geldik ikinci çalışmamıza. Aşağıdaki ifadeleri anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde örnekteki gibi eşleştiriniz diyor. Bir tanesini yapmış bakın. Elektrikli aracın fişi prize takılmadan önce açma kapama düğmesinin kapalı olmasına dikkat edilmelidir. Bak 2 ile A eşleşmiş, 2 yazmış. A cümlesinin üzerine 2'yi yazmış. Saç kurutma makinesi gibi elektrikli araçlar ıslak ortamlarda kullanılmamalıdır. Bunu da eşleştirdik. Bozulan elektrikli araçların tamir ve bakımı alanında uzman kişilere yaptırılmalıdır. Kopmuş ya da ezilmiş elektrik kablolarına yaklaşmamalı, alanında uzman kişilere yaptırılmalıdır. Hayır, yanlış oldu. Bozulan elektrikli araçların tamir ve bakımı alanında uzman kişilere yaptırılmalıdır. Bu 3 olacak arkadaşlar. Kopmuş ya da ezilmiş elektrik kablolarına yaklaşmamalı. Böyle durumlarda yetişkinlere haber verilmeli şeklinde olacak. Burada yanlışlık yapılmış. Şu alanında uzman kişilere yaptırılmalı olmayacak bu. Ne olacak? Böyle durumlarda yetişkinlere haber vermeli olacak. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım.
Nokta nokta enerjisi fazla değildir. Neyin enerjisi fazla değil arkadaşlar? Pillerin enerjisi fazla değildir. Saçlarımızı kurutmada kullandığımız saç kurutma makinesi nokta nokta ile çalışır. Saç kurutma makinesi şehir elektriği ile çalışır. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar nokta nokta ile çalışır. Bunlar batarya ile çalışır. Nokta nokta sağladığı enerji pile göre daha fazladır. Akünün sağladığı enerji pile göre daha fazladır. Nokta nokta enerjisine fazla ihtiyaç duymayan aletler pille çalıştırılabilir. Elektrik enerjisine fazla ihtiyaç duymayan aletler pille çalıştırılabilir. Kullanılan piller rastgele çevreye atılmamalıdır. Buraya da çevreye kelimesi gelecek. Bu şekilde ifadeleri anlamlı şekilde tamamlamış, anlamlı ve doğru bir şekilde tamamlamış olduk. Doğru yanlış etkinliğimiz var. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Şehir elektriği tehlikelidir. Doğru. Elektrik dikkatli kullanılmadığında yaralanmalara sebep olabilir. Evet, doğru. Direklerden sarkan elektrik tellerini toplayıp yol kenarına koymalıyız. Hayır, çok tehlikeli. Bize elektrik çarpabilir. Aşırı ısınan elektrikli araçların yanına yanabilecek maddeler koymamalıyız. Doğru. Soba gibi, elektrikli soba gibi. Prize ıslak elle dokunmak tehlikeli değildir. Hayır, çok tehlikelidir. Çünkü ıslak ya da sulu zeminler elektriği çok kolay iletirler. O yüzden elektrik çarpması gerçekleşebilir. Bu ifade yanlış. Tehlikeli değildir demiş. Çok tehlikelidir. Piller elektrik çarpmasına yol açmazlar. Doğru. Piller çünkü çok tehlikeli değil. Çok yüksek seviyede elektrik barındırmazlar. Aşağıdaki durumlarda hangisi yanlış bir davranış olur? Bulup işaretleyelim. Burada birisine elektrik çarpmış. Hemen elektrik şalterini kapatırım. Evet, doğru. Elektrik çarpan kişiyi kolundan tutar çekerim. Bu yanlış. Kuru bir odun parçasıyla yaralıyı kablodan kurtarırım. Bu da doğru. Hangisi yanlış olacak? Şu arkadaşlar, şu yanlış olacak. Şu ortadaki yanlış olacak. Bu işaretlemede yanlışlık yapmışız maalesef. Şu ortadaki yanlış. Tornavida ile prizi tam, bakın burada priz yerinden çıkmış. Ne yapacağız? Yanlışı bulacağız. Tornavida ile prizi tamir ederim. Hayır, bizim uzmanlık alanımız olmadığı için tornavida ile prizi tamir etmek bizim için tehlikeli. Bu yanlış.
Tamirci çağırıp prizi tamir ettiririm. Doğru. Prize dokunmam. Bu da doğru. Hangisi yanlış? Şu birincisi yanlış. Burada yanlışı işaretleyeceğiz. Burada elektrik çarpan kişiyi kolundan tutup çekmek yanlış. Burada da bozulmuş prizi kendimizin tamir etmesi, tornavida ile tamir etmeye çalışması yanlış. Bu şekilde ben bunları yanlış yapmışım arkadaşlar. Doğrularını size şimdi söyledim. Aşağıdaki ifadeleri uygun kelimelerle tamamlayalım diyor. Yıpranmış ve eski nokta noktaya asla dokunmamalıyız. Yıpranmış ve eski kablolara asla dokunmamalıyız. Elektrikli araç gereçlere nokta nokta elle dokunmamalıyız. Elektrikli araç gereçlere ıslak elle dokunmamalıyız. Elektrik nokta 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 asla tırmanmamalıyız. Elektrik direklerine asla tırmanmamalıyız. Elektriği dikkatsiz kullanmak nokta nokta ve mal kaybına sebep olabilir. Can ve mal kaybına sebep olabilir. Buraya da can kelimesi gelecek. Saç nokta nokta makinesini ıslak zeminde çalıştırmamalıyız. Saç kurutma makinesini ıslak zeminde çalıştırmamalıyız şeklinde verilen boşlukları tamamladık. Yine doğru yanlış etkinliğimiz var. Doğru ifadelere D, yanlış olanlara Y yazacağız. Çalışır durumdaki elektrikli aletler hareket ettirilmemelidir. Doğru. Yerde bir kopmuş kablo gördüğümüzde onu tutup kaldırmalıyız. Bu yanlış. Bozulan elektrikli araç gereçleri kendimiz tamir etmeliyiz. Bu da yanlış. Alanında uzman kişilere tamir ettirmeliyiz. Kendimiz değil. Yanmakta olan ampulleri yavaşça söküp çıkartmalıyız. Bu da yanlış. Çünkü yanmakta olan ampuller hala elektrik taşıyordur. O yüzden ona dokunmak herhangi bir tehlikeye ya da elektrik çarpmasına neden olabilir. Bu yanlış. Elektrikli araçlardaki arızalar yangına sebep olabilir. Evet, bu bilgi doğru. O yüzden elektrikli araçları bozuk kullanmamalıyız. Varsa arızaları tamir ettirmeliyiz. İki tane de test sorusu çözeceğiz ve konumuzu, etkinliğimizi bitireceğiz. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru değildir? A. Çocukların dokunmaması için kapalı prizler kullanılmalıdır. Bu doğru. B. Elektrik kabloları mutlaka duvarın içinden geçirilmelidir. Bu da doğru. Dışarıda olursa tehlikeli olur çünkü. C. Bir prize 2 veya 3 fiş takabiliriz. Bu çok yanlış arkadaşlar. Yangına sebep olabilir. Bu doğru değildir.
İkinci sorumuz, elektriğin dikkatsizce kullanılması sonucu meydana gelen olaya nokta nokta denir. Elektriğin dikkatsizce kullanılması sonucu meydana gelen olaya elektrik çarpması denir, değil mi? Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Trafik cezası. B. Elektrik çarpması. C. Hava kirliliği. Tabii ki de elektrik çarpması gelmelidir. Cevap B seçeneği olacak. Böylelikle 3. bölümümüzü, elektriğin güvenli kullanımını ve dolayısıyla elektrikli araçlar, araç gereçler adlı ünitemizi ve fen bilimleri kitabımızı bitirdik. Yani konumuzu, bölümümüzü, ünitemizi, kitabımızı bitirdik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.